Herkese merhaba. Bu videoda sizlere anne adaylarının çok korktuğu bir konudan bahsetmek istiyorum. Nitekim ben gerçekten o kadar çok korktum ki rüyalarıma girdi, uykularım kaçtı. Şeker yüklemesi. Hamilelikte şeker yüklemesi gerçekten e, çok merak edilen bir konu. Çok araştırdım ve çok olumsuz şeylerle karşılaştım. Çok canım sıkıldı. Ben yirmi dört hafta altı günlükken şeker yüklemesi yaptırdım. E, ve o gece, yani bir gece öncesi inanın sabaha kadar rüyamda hastanede şeker yüklemesi yaptırıyordum. O denli korktum. Çünkü kusanlar, bayılanlar, ayılanlar, yenilemek zorunda kalanlar aynı testi falan böyle çok çok korktum. Ee, e, bir kesim vardı hani yok korkulacak bir şey yoktu, gayet de iyi geçti diyenler de vardı ama yüzde doksanlık kesim berbattı, bu neydi falan diyorlardı. E, doğal olarak gerçekten de korktum, yalan değil. Eee... Bununla ilgili araştırma yapacak olan anne adayları olacak biliyorum. Bu videoyu da izleyecekler. O yüzden diyorum ki hiç korkmayın. Hiç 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 korkmayın. Çünkü ben inanın aç karnına yarım bardak dahi suyu içtiğimde direkt kusan bir insanım. Ki bulantılarım bittiği halde aç karnına su içemiyorum. Birkaç damla belki, yani bir yudum iki yudum belki çok susadıysam ama kalkıp da bir su bardağının yarısını dahi içtiğimde direktman istifra ediyorum. Midem o suyu kabul etmiyor aç karnına. E, o yüzden endişelenmiştim. Şekerli su sonuçta bu içeceğim. Hem de ağır, yani yetmiş beşlik bir e, yükleme olacaktı bana. Neyse e, ilk iki gün önce gittim eczaneye. Arkadaşım var eczanede çalışan. O dedi ki bak burada aromalı olanlardan var, onlardan al. En azından dedi tadı e, hoşuna gitmeyecek olabilir diğerinin. Bu dedi aromalı daha hani hoş, daha içilebilir olanından deyince çilek aromalı yetmiş beşlik glikoz oluyor galiba. Böyle üç yüz otuz üç, üç yüz otuzluk hani kola şişeleri var ya böyle teneke. Aynı onun içinde e, çilekli aromalı olanından aldım ben. Sonra işte e, gün geldi, gittim hastaneye. E, kendi hastanemde yaptırmadım. Başka bir hasta, daha yakınımda bir hastane vardı. Bu koronadan dolayı çok fazla işte uzaklara gidip gelmek istemiyorum açıkçası. En yakınımdakine gittim eşimle birlikte. Dedim hatta bak ne olur o gün işe gitme. Ben muhtemelen ayılacağım, bayılacağım, kusacağım. Ee, yanımda ol, en azından rezil olmayayım tek başıma oralarda. Beni atarsın <laughs> sırtına, kucağına, neyse taksiye. Eve getirirsin dedim yani. Tek başıma zaten mümkün değil böyle bir şey yapmam. Çok korkuyorum. Neyse hastaneye gittik. Sabah dokuz otuzda randevumuz vardı. Bu koronadan dolayı zaten e, hastaneler oldukça boştu. Ben işte dokuz çeyrek geçe gibi hastanedeydim. dokuzu yirmi geçe gibi de kan odasına inmiştim. Kan alınıyordu. Düşünün, randevumdan çok öncesinde hemen aldılar kimse olmadığı için.
Şöyle oldu, hemen anlatıyorum nasıl olduğunu. Ee, öncelikle mutlaka bence de e, aromalı olanından alın yaptıracak olanlar. Ne kadarlık yükleme yapılacağını biliyorsanız öğrenin doktorunuzdan. O kadarlık ben çilek, aynı çilekli soda, bildiğiniz maden suları var ya, meyveli olanlar. Bildiğiniz çilekli soda tadındaydı. Çok lezzetliydi. Normalde o kadar şeker olmadığını bilsem içinde normalde bile alıp içebileceğiniz bir şey. Çok samimi söylüyorum. Ee, öyle bayan bir tadı yoktu. Aşırı tatlı bir tadı yoktu. Gerçekten böyle çilekli soda yani içiyor gibiydim. Sadece asitli değildi. Böyle asitliymiş gibi geliyor ilk içerken. Hafif böyle asitliymiş hissiyat uyandırıyor ama asitli değil. E, su gibi de değil. İçinde böyle hava kabarcıkları vardı yani. E, neyse önce aç karnına hiçbir şey yiyip içmeden kanımı aldılar. üç tüp falan kan aldılar en az sanıyorum. Sonra e, hemen arkasından o içeceği içmemi istediler. E, ben yarım saatte içebildim. Bir anda dikersem kusmaktan korktuğum için yudum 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 yarım saatte bitirdim. E, ilk kan alındıktan bir saat sonrası gel ikinci kanını alacağız demişlerdi. Ben işte o ilk kandan sonra o yarım saat içinde içtim. Sonra bir yarım saat daha bekledim. Sonra gittim. Eee İlk yani aç karnına alınan açlık kanı diye açlık şekerime bakıyorlarmış. İkincisinde o içeceği içtikten sonraki e, bir saat sonrası bir tüp kan aldılar diye hatırlıyorum. Onda da e, işte şekerim olup olmadığına, yani bu şeker şeker yüklemesi gibi olan şey bu oluyor sanırım. E, burada acaba sınırı geçecek miyim, geçmeyecek miyim? yetmiş beşlik yüklemeden sonra sınırın altında mı kalacağım, üstünde mi kalacağım? Onun için kan aldılar. Sonra dediler ki bir saat daha bekleyeceksin. Ee, hiçbir şey yiyip içme yine. Ee, bir saat sonra gel. Üçüncü kanını, üçüncü kez kan alacağız senden dediler. O da tokluk kanı oluyormuş. Hemen karışık olduysa bir daha söyleyeyim. Önce aç karnına kan verdim. Hemen arkasına içeceğimi içtim. İlk alınan kandan bir saat sonrası gittim. İkinci kanımı verdim. Ee, arkasından hiçbir şey yiyip içmedim. Bir saat daha bekledim hastanede. Gittim üçüncü kanımı verdim. İlk açlık kanı, ikincisi e, bu şeker yüklemesiyle alakalı olan, hani şekeri var mı yok mu ile alakalı olan, yüklemeyle alakalı olan kan değeri. Üçüncüsü tokluk kanı diye geçiyor. Ee, aynı gün yani iki üç saat içinde sonuçlarım çıktı. Ben evde hemen internetten girdim baktım. E-nabızdan. Ondan sonra e, açlık kanımla tokluk kanım çok iyi. Sınırın altında gayet iyiler. Sadece e, o işte birinci saatte verdiğim, yani içtikten sonraki verdiğim o hemen o kan. E, şöyle internette şöyle yazıyor.
Ee, yüz seksenin altında olması gerekmektedir yazıyor. Benim yüz kırk altı. Ben çok sevindim. Ama gelen değerlerde o benim yaptırdığım hastanede e, en yüksek değer yüz on olmalıdır yazıyor. Yani hastaneninki mi doğru? İnternette onlarca sayfada, farklı sayfada yüz seksenin altında olmalıdır yazısı mı doğru? Bilemedim. Doktoruma, kendi doktoruma hemen attım sonuçları. O da bana, tabii ona soramadım hani bu böyle yazıyor, burada böyle yazıyor, hangisi doğrudur diye sormadım da nedir dedim doktoruma. O da yani böyle bir tık üzerinde çıkmış, bilgin olsun e, dedi. Şu bir ay çok dikkat et, kan ilaçlarını e, düzenli kullan, demir ilacını düzenli kullan ve lütfen karbonhidrat hayatından tamamen çıkart dedi. Tamam dedim. Bir ay sonra bir daha tekrarlayacağız dedi ama içip de mi tekrarlayacağım yoksa e, normal kan değerlerime mi bakılacak onu bilmiyorum açıkçası. Yani kan, e, şeker yüklemesi böyle bir şey. Korkmayın, tadı gerçekten çilekli olanı ben çok sevdim. Ve aç karnı olmasına rağmen de, olmama rağmen de keyifle içtim inanın ki. O kadar söylüyorum. Ee, normalde onu almazsanız hastanede verdiklerinde sanırım tadı normal şekerli su tadında. Hatta bazıları böyle elmalı su gibi diyor. Bazıları içine limon koyun, hani yanında limon götürün sıkılmış, içine limon koyarak için daha lezzetli oluyor, içilebilir oluyor diyenler var. Risk almayın. Bence e, hangi tadı seviyorsanız, çilek mi, atıyorum elma mı, bilmem neli var başka. Gidin onu alın. E, on lira civar bir şey tahminim hani. Çok da pahalı bir şey değil. Alın gidin. Onunla yaptırın. E, sonrasında ne ayıldım ne bayıldım, hiçbir şey olmadı ama eve geldim, kahvaltımı yaptım. Yaptıktan sonra ben de elim ayağım titremeye başladı. Ee, bir halsizlik çöktü. E normal yani, sonuçta birdenbire aç karnına bir yükleme yapılmış oldu. Şeker oldukça da yetmiş beş gramlık bir şeker yani. Ondan sonra işte e, elim ayağım titredi. Uyuyarak geçirdim o günü. Dinlendim, uyudum. Kayınvalideme gittim yemek yemeye, hiçbir şey yapamadım. Ama onun dışında başka bir şey başıma gelmedi. O yüzden korkmayın diyeceğim bu. Lafı çok uzattım ama detaylı bir şekilde anlattım ki girecek olanlar neyle karşılaşacaklarını bilsinler ve korkmasınlar. Ama yanınızda muhakkak tabii ki birisi de olsun. Ve bence yudum yudum için bir anda dikmeyin midenize. Aç karnına çünkü. Diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.